Balık geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ama göremiyoruz nerede geldiğini. Yaklaştın Yener abi. Evet. Atlaya atlaya geliyor hanımefendi. Şovmen balık. <laughs> Hem şeyle hem şeyle çekebilecek miyiz bakalım. Şovmen balık Memo. Çok mu açık Yener abi kalama acaba? Boşa sarıyor olabilirsin çünkü. Daha çekiyor. Çok çok kapattın Yener abi, çok kapattın. Tamam, çek şimdi yavaş yavaş.
Bu tarafa çekiyorum.
Çek Yener abi. Ben de şuradan ama telefonu kapatmak zorunda kalabilirim.
Görüyorum. Su, koy suyun içine İrfan. Koy. Hı. Koy. İyice indir. İyice indir İrfan.
Bir dakika Yener abi, şöyle yapmam gerekiyor bir dakika.
İyice indir. Tamam.
Akşama bayanlar yemek pişirmeyin. <laughs> Ben de bundan takayım Yener abi en iyisi. Dur. Biz bu saatten sonra ders almayız. Ders veririz.